Şimdi Asaf Bey,
Ben teşekkür ederim herkese.
Ali Bey, Şimdi Asaf Bey,
Asaf Bey siz bir şeyler söylemek ister misiniz?
Ee, öncelikle Sayın Genel Başkanım, değerli başkanlar e, ve yönetim kurulunun değerli üyeleri, hepinizi e, muhabbetle selamlıyorum.
Asaf Bey siz bir şeyler söylemek ister misiniz?
E, İlyas Bey'e de başsağlığı diliyorum. E, şimdi benim tabii burada özellikle vurgulamak istediğim konu uzaktan eğitimle ilgili.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Aslında Türk Bilişim Derneği, Türkiye Bilişim Derneği olarak bu konuya el atmamız gerekir diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Nitekim de bununla ilgili e, Profesör Doktor Ali Yazıcı hocamızın gönderdiği bir taslak vardı ve e, Türkiye Bilişim Derneği Akademik Grubu'nun bu konu üzerinde çalışması istenmişti. E, ben bir katkı sağladım. Onunla ilgili bir rapora ilaveler yaptım ve gönderdim. Şu anda Türkiye'deki üniversitelerin en büyük sıkıntısı uzaktan eğitimi yaptıklarını sanan, aslında uzaktan eğitimin usulünden haberi olmayan birçok maalesef üniversitemiz var. Bunu itiraf etmem gerekiyor. Çünkü algı yanlış. Bazı üniversitelerimiz zannediyor ki bu e, platformlar üzerine PowerPoint'ler, P D F'ler, Word dokümanları yüklenince böylelikle uzaktan eğitim yaptıklarını zannediyorlar. Tabii e, buradaki asıl sorun Yükseköğretim Kurulu Başkanı'nın bunu hemen devreye almasıyla ortaya çıktı. E, itiraf etmeliyim ki birçok üniversite hazırlıksız yakalandı ve şu anda bir kaos sürüyor. Örneğin kendi üniversitemde bile, ki Fırat Üniversitesi köklü bir üniversite, ama şunu söyleyebilirim ki bazı öğretim üyeleri henüz uzaktan eğitime hazır değildi ve maalesef uzaktan eğitim yaptıklarını zannediyorlar. Türkiye Bilişim Derneği olarak bu konuda bu raporu hazırlayıp bir an önce bence ilgili yerlere iletmekte yarar var. Çünkü uzaktan eğitimde sınav güvenliği ile ilgili büyük açıklar söz konusu ve bununla ilgili bazı tedbirler var fakat bu maalesef Türkiye'de bilinmiyor. Nitekim en sonunda da yakın bir geçmişte, geçen ay içerisinde uzaktan eğitim sınav güvenliği sağlamak için göz hareketinin takibiyle ilgili bir doktora çalışması yaptık Fırat Üniversitesi'nde. Diğer bir önemli çalışmamız, biz Türkiye Bilişim Derneği Elazığ Şubesi olarak bu durumu değerlendirmek ve bu ara bu ara bazı paneller düzenlemek üzere harekete geçiyoruz. Bunu yaparken de tamamen sanal ortamda bu işleri yapmaya kararlaştırdık. Nitekim Mardin Artuklu Üniversitesi Benimle temasa geçti ve on yedi Nisan günü bununla ilgili Türkiye genelinde seyredilebilecek şekilde platform aynı zamanda da YouTube'da yayınlanabilecek şekilde bir panel yönetmemi istedi benden. Bunu Türkiye Bilişim Derneği Elazığ Şubesi adına e, ilk etapta e, yapmayı planlıyoruz. Eğer sizler de uygun görürseniz Türkiye Bilişim Derneği olarak, Elazığ Şubesi değil de Türkiye Bilişim Derneği olarak bunu lanse etmek istiyorum. Çünkü ben bu konuyu da zaten Sayın Genel Başkanımla konuşacaktım. Böyle bir şeye ne dersiniz diye. Bu tür çalışmaları çoğun, e, bu tür çalışmaları çoğaltmamız gerekiyor.
Tamam. Tabii.
Yani artık e, virüs nedeniyle dışarıya çıkamıyoruz diye zaten evlerimizdeyiz ama bu sanal ortamları kullanıp bu tür panelleri çoğaltmamız lazım ve Türkiye Bilişim Derneği'nin Derneği'nin ismini ön plana çıkartmamız gerekiyor. Bu bir sosyal hizmet diye düşünüyorum. Yani şu anda yakın gelecekte bunu yapacağız ve bunun arkası gelecek çünkü çeşitli üniversitelerden temasta bulunanlar var. Bunu nasıl yapabiliriz? Çünkü kendi öğretim elemanlarının büyük bir grubu maalesef uzaktan eğitim hakkıyla kullanamıyorlar. Ve bu yüzden de ben bu son günlerde bir, e, birkaç tane video YouTube kanalıma yükledim. Uzaktan eğitimin etkin olarak nasıl kullanılabileceğini, uzaktan sınavlar nasıl yapılabileceği ile ilgili e, bazı bilgilendirmeler yaptım. Yani Türkiye Bilişim Derneği'nin buna sahip çıkması gerekiyor. E, mesela üzüldüğüm nokta şu, e, Aydın Bey'in de belirttiği gibi bu rapor gönderildi ama arkadaşlar nedense hiç kimse herhalde ya vakit bulamadılar veyahut da önemsemediler. Hiç kimse oraya katkı sağlamadı. Biz Türkiye Bilişim Akademisi veyahut da işte e, şubeler olarak buna destek vermemiz gerekiyor. Ve Türkiye Bilişim Derneği'nin bu alanda yetkin olduğunu, öneri nitelik, niteliğinde projeler hazırlayabileceğini göstermemiz gerekir diye düşünüyorum.